Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videodan önce talihsiz bir olay yaşadım. Çok talihsizdi benim için. Bir video boyunca konuştum, konuştum, konuştum. Jungle oynadım Kha'Zix. İşte oyun bitti, kazandım, aa dedim güzel içerik çıktı. İşte atarız, dursun. Sonra bir baktım amına koyayım, kaydı başlatmamışım. O yüzden biraz mutsuzum ama bu benim enerjimi düşürür mü düşürmez. <clears throat> Ne yapıyoruz abi bugün? Zaten size e, ilk videoda seri anlatmıştım. Nasıl bir seri olacağını. E, ikinci oyun olsun bu da serinin. E, bugün mid oynuyorum. Mid'de Anivia oynayacağım. E, bu sefer farklı olarak ne var abi? Şu an T R'deyiz. Ligler ne derseniz işte Plat da var. Silver bir var. Gold var. Bizde de aynı şekilde. Ben Gold ikiyim. Bu char Gold ikiymiş. E, işte Plat Gold arası bir elodayız. E, Mid'de Anivia oynuyoruz. Karşımızda Akali var. Rünlerden elektrik ver girdim. İşte ikinci ründe büyücülük girdim. Niye elektrik ver oynuyorum? Anivia oynamayı en sevdiğim charlardan birisi bu arada. En çok Lissandra'yı seviyorum. Sonra da Anivia sanırım. Genelde zaten midde kontrol mage'ler oynuyorum. Size de tavsiye ederim. Hem oynaması daha rahat, hem de artık belli bir yaştan sonra refleksler düştüğü için arkadaşlar seri hero'lar oynayamıyorsunuz. Daha çok böyle güvenli hero'lar oynamak istiyorsunuz. O yüzden bugün Anivia'yı tercih ettim. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Oyunumuz başladı. Ee, rakibe istinaden niye Anivia aldığımı söyleyeyim. Rakipte Akali var. Ee, ilk önceliğim ona bakıp almak oldu. Ee, neden diyeceksiniz? Anivia... Ne oldu lan? Bir dakika, fight çıktı hemen.
Bu kötülüğü daha önce de hissettim.
<laughs> Hemen geliyorum. Leona ile başlarsam ben de oraya bir Q salarım buradan. Salamam. Leona'nın E'si tutsaydı eğer flash, flash Q yapardım ben de. Ama E'si tutmadı. Ha, değer mi? Evet, Samira'nın flash'ı gitti. Olur olur.
Bir ömürden ötesini düşün.
Şimdi neden Anivia aldım? Ee, Akali var karşımda. Akali W'ye girdiğinde e, Anivia ile hiçbir şey fark etmiyor. Hayatınıza <laughs> normal bir şekilde devam ediyorsunuz. W'nun içine ulti açtığımda zaten direkt o alanı terk etmek zorunda kalıyor. Ee, başka nesi var? Üstünüze atlayıp oynamak zorunda.
Düşünmenin vakti geldi.
Ee, ben de yakın char'lara karşı hem stun'ım var hem de Q'ye düz vuruş kombosu yaptığım zaman direkt Electrocute'u patlatıyorum. Yani oynasın, hiç sıkıntı yok. Neyle başlamış? Doran Shield. Tamam. Benim işime gelir. İlk farmı kaçırdık abi. Adettendir. İlk farm her zaman kaçırılır.
Geçip giden çağları düşlüyorum.
Artık kaçırmayız. Yemiş Q'yu. Q yememek için aradaki mesafeyi tutuyorum. Farm kaybettirecek bana ama iki olduktan sonra bu yaptığı her harekette abi.
Bu rüzgar nasıl bir değişim getirecek?
üç vuruştan ağzına yüzüne sokacağız onu.
Şöyle yapayım. Nice. Biraz minyon kaybettik ama sıkıntı yok. Zaten Anivia farm yapması kolay bir char. Yani altı level olduktan sonra rahat rahat farmı toparlarsınız. Ama tabii ki o seviyeye kadar da iyice de bütün farmı kaybetmeyin.
Freljord'a bin canım feda olsun.
Gözüm bir yandan hep map'te arkadaşlar. İlk videoda da söylediğim gibi. Yani jungle oynamıyor olmam bir şey fark ettirmiyor. Mid oynuyorum. Gank'e çok açık bir lane'siniz. Ee, o yüzden sürekli gözünüzün haritada oluyor olması lazım.
Süzülelim.
Şu an için duvarı açmıyorum. E'yi maxlayacağım.
Ha!
Şöyle elektrocute'u da patlattık.
Yeniden doğacağım.
Allah. Farm alamıyorum. Çok fazla minyonum birikti. Orada yedi sanırım. Yememiş.
Hepimizi birleştiren bir bağ.
X P'sini kaybetmeyeyim şöyle. Çok girip böyle vurup da hasar almaya çalışmayacağım. Dediğim gibi şu an için zaten e, farm çok önemli değil. Yani bir iki minyonu kaçırmam çok önemli değil. Şöyle Q attım, yaklaştırmadım onu. on yedi farm, ben on beş farm. Tamam, o da en az benim kadar kaçırmış.
Geçmişten bir tehlike yaklaşıyor.
Ee, alttan attack speed giriyorum çünkü Anivia mesela vuruş animasyonu en yavaş charlardan birisi. Ve ona attack speed girmediğinizde inanın çok zor oluyor her şey. Şuraya sıkıştırdım onu.
Yıkılmayacağım.
Olsun. N T. Vur kranın onu. Takım da çok iyi başladı.
Ben ne ilkim ne de son olacağım.
Oyun da çok hızlı başladı. Aynen, çıktın şu an. Vurabildiğim kadar vuruyorum abi. Range avantajımı kullanıyorum. Potunu aldık. Ben daha pot harcayayım. Ben de bir tane basayım. Olası bir fight durumunda dengeler eşit olsun.
Her kar tanesinde bir kaldı.
Minyona devam ediyoruz. Olabildiğince dövüyoruz onu. Rakip jungle hiç gözükmedi bana yakın yerlerde.
Kış yeli bana yol göster.
Şöyle range avantajını kullana kullana dövüyorum. Tamam. Daha fazla takasa girmiyorum. İsterse ha, flash'ı atmak zorundayım.
Daima tetikteyim.
Risk almak istemiyorum.
Hayır be amına kodumun çocuğu. Ne döndün ona acaba?
Bu kötülüğü daha önce de hissettim.
Neyse hala base atmayacağım. Ee, bu wave'i de almak istiyorum. Altı mı olacak acaba? Bana doğru bir move'luyor ama o kadar fark var mı ya gerçekten? Ha, gerçi çok minyon var, normaldir. Şöyle ortaya doğru bir Q saldım.
Bir ömürden ötesini düşün.
Kule altında farm yapmak zor olmasın diye. Şöyle bir tur minyonları yolundan çeviriyorum abi. Sonra şöyle açıp ultimizi.
Düşünmenin vakti geldi.
Mana mı yok? Yani çok gelmesen de olur. Ha, gerçi benim pasifim var, gelsin. Hala pasifim var. Ben buradan çıkarım ama çocuk ölecek muhtemelen. Çok kötü oldu bu ya. Dursana kardeşim, bir tane vurma. Çok kötü oldu bu. Olaf çok güzel zamanda oradaydı. Ee, manam da olmadığı için zaten yapacak bir şey yok. İlk başta da aslında söyledim. Yani siz duydunuz da adam duymadı tabii ki. Manam yoktu. Keşke gelmeseydi. Teleportum var. Bir tane de pink ward alacağım.
Bu rüzgar nasıl bir değişim getirecek?
Talihsiz senaryolar yaşanıyor orada ya. Evine doğru bir move'layacağım.
Freljord'a bin canım feda olsun.
O çocuğu sokmayacağım buradan. Olabildiğince minyon kaybettiriyorum abi.
Süzülelim.
Güzel. Hala base dönmedi. Benim için iyi bir şey. Manam tükeniyor biraz. Sıkıntı yok.
Yeniden doğacağım.
Burayı da hızlıca pushlayacağım. Sonra ben de bir base alacağım. Botumu almak istiyorum. Bir tane, heh, neyse burada çocuk. Hızlı pushlamama gerek yok o zaman. Manamı harcamayacağım. O base aldığında ben de bir tur daha base alacağım. O hiç base atmadı bu arada. Ee, hala üstünde Doran var. Yani ona karşı çok güçlüyüm.
Hepimizi birleştiren bir bağ var.
Eğer uygun pozisyon bulursam.
Ha!
Güzel. Ultisini de aldık.
Büyük bir karanlık çökecek.
Hızlıca pushladık. Hatta şuradan bir tane de plaka alabilirim. Uygun pozisyon var zaten. En fazla Olaf gelebilir.
Geçmişten bir tehlike yaklaşıyor.
Nice. Abi yapma ananı sikeyim be. Yapma be amına koyayım. Senin Allah belanı versin. Orospu çocuğu. Bu beni çok geri düşürdü işte. Ultisi yok. Bizim çocuğun ultisi var hala. Güzel tuttu. Yani benim işime gelir. En azından çok fazla minyon kaybetmedim. Bir wave artı iki minyon.
Her kar tanesinde bir anlam.
Ölmedin. Helalsin oğluma be. Güzel. Affettirdi kendini. Affettirdi. Ben affettim.
Kış yeli bana yol göster.
Tekrar Olaf'tan benzer bir şey almak istemiyorum. Gank almak istemiyorum. Sikerim onu bu sefer. Oğlum oğlum oğlum. Ananı sikerim senin bu sefer. Oğlum inanılmazsın sen ya. Sen gerçekten.
Daima tetik.
Allah senin canını alsın ya. Orospu çocuğu. Cannon Wave hızlıca pushlayacağım buraya. Akali altta çünkü.
Ah! Düşünmenin vakti geldi.
Artık aynı şey yaşansın istemiyorum. Bir kere daha <laughs> deniyorum. Herald aldı. Bana doğru gelecek orospu çocuğu ama ben buradan bir plaka daha alacağım. Gelme artık ananı sikeyim seni. Gelme gelme. Ananı sikeyim git artık ya. Çık hayatımdan ya.
Geçip giden çağları.
Manam bitti.
Bu rüzgar nasıl bir değişim getirecek?
Oğlum ölsene ölsene. Ölmedi ya ananı sikeyim seni. Siktir git.
Freljord'a bin canım feda olsun.
Beni isteyecek muhtemelen. Güzel. Ya Olaf'ı alsam çok daha güzel olurdu arkadaşlar. Üzerinde beş yüz elli gold vardı ama risk almak istemedim. Manası da yoktu. Çok talihsiz bir olaydı yaşanan.
Süzülelim.
Ee, o yüzden çok kafaya takmıyorum. Şimdi hep buz mu Liandry mi derseniz hep buz istiyorum. Daha çok stun atabilmek istiyorum. Yani birini tuttuğum zaman, birini orada yakaladığım zaman direkt üstüne çökeyim. Üstüne çok fazla stun atayım. E, rakipte de Olaf var.
Ben ne ilkim
Azgın dana gibi geziyor çünkü. Şöyle şurayı aldım. Kurtları alacağım. Akali bu wave'i de beraber pushlar.
her kar tanesinde bir anlam.
Pushlasana çocuğum oğlum. Kendimi göstermiyorum ki pushlasın. İleriye bir tane ward koydum. Haritada kör kalmayalım diye.
Kış yeli bana yol göster.
Pasifim var. Ee, Evelynn'le gezeceğim birazcık. Şu wave'i de pushlayayım hızlıca. Sonrasında e, Evelynn'le gezeceğim. Takıma destek olmaya çalışacağım.
Daima tetikte.
Ölme çocuk. Ona bir elektroküt patlattım. Nice. Geldim.
Bu kötülüğü daha önce de hissettim.
Geçir. Olaf burada. Gelirsen eğer oynarız.
Düşünmenin vakti geldi.
Çok fazla hasar çıkardığı için mecburen flash'tan olduk. Hoş değil abi ya.
Geçip giden çağları
Şu mid kulenin de artık düşmesi lazım ama zaten minyonlar alacak onu. Zorlamayacağım. Bota doğru dönüyorum. Fiora bak. Çok güçlü ya.
nasıl bir değişim getirecek?
Çok. Bota doğru geliyorum. En azından minyon push'unu tutayım, kule gitmesin. Nice. Nice çocuğum. İyi oynuyor çocuk.
Her yolda bin canım feda olsun.
Süzülelim.
Ben yine Blue'yu alacağım. Örneğin zaten çok güçlü. Çok da bu arada yani bunu veriyor olması da helal olsun.
Hayat öyle çok.
Normalde çok görmem bunu şeyde, T R'de. Ama çocuk hiç sesini çıkarmıyor. Zaten kilo olarak çok önde, çok da güçlü durumda şu an. Yapması gereken normalde bu. E, çünkü onu kilo, e, hasar olarak destekleyebilecek tek ben varım şu an. Lucian gereksiz ölüyor.
Yeniden doğ.
Oy oy oy, çok güzel. Şurayı hızlıca yine pushluyorum. Nice. on üç level olduk. Q da maxlendi. Bol bol Q'da spamlarım artık. Şurada Olaf var. Flash'ım yok.
Hepimizi birleştiren bir bağ var.
Ultiyi bastığı zaman çok sıkıntı oluyor çocuk. iki K param var. Ben base atacağım. Teleportum var. Geri dönerim hızlıca zaten. Ay. Atmadım abi. Neden diyeceksiniz? Şeyi bitireyim bari. Baş melek asasını bitireyim.
Geçmişten bir tehlike yaklaşıyor.
Şurayı da alırsam eğer. Alamadım korkudan.
Ben ne ilk ne de sonum.
Onu yapmaman lazım moruk. Benim bir base atmam lazım.
Her parmağın içinde bir
üç yüz elli yedi stack. Şunu da bir an önce üç yüz altmış yapayım. Çok açılmıyorum. Topa dönmem lazım bir yandan. Bir yandan mid var. Siz gidin abi topa. Ben burayı tutarım.
Kış yeli bana yol göster.
Nice. Bakar mısın ya insan azmanı piçe? O kadar kişinin arasında bir de dönecek adamı kesecek.
Daima tetikte.
Drake'e ben e, o çalılara o kadar şey kafa atmam arkadaşlar. Şu an atabilecek durumda değilim zaten. Öyle bir çar da değilsiniz. Anivia oynarken gidip öyle şey yapmayın yani. Boş bulunuz çalılara kafa atmayın. Geliyorum şimdi arkandan.
Bu kötülüğü daha önce de hissettim.
Bir tık arkaya atabilseydim.
Ha, sen onu yaptın.
Bir ömürden ötesini düşün.
Güzel. Hasar olarak çok güçlüsünüz arkadaşlar. Ee, çok fazla oynanan bir hero olmadığı için insanlar bunun farkında olmuyor genelde ama Anivia gerçekten güçlü bir çar.
Düşünmenin vakti geldi.
Ee, zaten biraz daha late'e kalırsa oyun ne kadar vurduğumu göreceksiniz. Aynı şekilde o Olaf'ın da içinden geçeriz. Sadece e, lifesteal olarak gidiyor zaten çar. Tek Morello'da bütün özelliğini alacaksınız zaten.
Geçip giden çağları düşlüyorum.
Şöyle bir tekrar base atıyorum. Morello'yu bitirsek mi ya? Çok emin değilim ama. <sighs> Neyse bitirelim. Base atalım. yirmi beş gold zaten bekleriz. Morello'yu da bitirelim. Rakip için uygun bir item alınabilir. Ee, üstüne belki bir şey alırız. Rabadon alırız. Ya da Zhonya alabilirim. Zhonya'ya da ihtiyacım var bu oyun. Şunu bitireyim hazır param yetiyorken.
Bu rüzgar nasıl bir değişim getirecek?
Normalde bu arada bu item'ı geciktirebilirsiniz. Yani Morello'yu direkt almak zorunda değilsiniz. Altı item'ını almanız zaten çok fazla iş görüyor. Ee, ama şu an gold'um olduğu için aldım. Ve çok fazla fight dönüyor oyunda. Ee, o yüzden dediğim gibi duruma bağlı yine şey yapabilirsiniz. İsterseniz ee, sadece altı item'ıyla devam edebilirsiniz.
Döngü tamamlanıyor.
Koşuyorum hemen şuraya. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın işte. Güzel. Ölmedik. Zaten ölsem de pasifim var. Şimdi Baron'a dönebiliriz. Benim ultim var. Bayağı hasar vereceğim zaten. Arada bir E atıyorum. Nice, nice, nice. Rakip Blue'ya da bakacağım. Varsa eyvallah yazalım çocuğa.
Süzülelim.
O bize Blue bıraktı. Biz de ona şimdi bir kurbağa bırakalım yani.
Yeniden doğacağım.
Alsaydı burayı da salardım bu arada. Ne yapalım abi? Gidelim. Ee, Rabadon'un altını mı alalım? Bunu mu alalım? Bunu alalım önce ya. Benim Zhonya'ya daha çok ihtiyacım var. Ölmek istemiyorum. Ee, olabildiğince takıma daha fazla e, hasar kaynağı olmak istiyorum.
Hepimizi birleştiren bir bağ var.
Çünkü dediğim gibi Olaf üstüne bastığı zaman Lucian zaten direkt e, düşüyor. Yani kaçmak zorunda oluyor. E, Evelynn zaten tek hedef. Yani tek hedef üzerine oynanabilen bir şampiyon. Güzel. Yanlış burada işte fokus aldığı zaman Olaf direkt değersizleşiyor.
Kendimde kimse yok yapamaz.
Aynen, aynen kardeşim. Aynen. Üstüme tam böyle kucağıma gel.
Ben ne ilkim ne de sonum.
Şu an takımımı çoğu pozisyonda korurum. Hatta öldü o çocuk. Oo. Samira'nın açtığı o dalga. Öyle. Aynen öyle. Q'nun range'i çok fazla bu arada. Şöyle göstereyim. Yani bayağı bir gidiyor.
Her parçam içinde bir anlam.
Ee, o yüzden rakip de çok beklemiyor açıkçası. Böyle kule altında da işte böyle bir baskı kurmak istiyorsanız, Baron Buff'la işte e, rakibi biraz geri pushlamak istiyorsanız şöyle Q'nuzu boşluğa da atabilirsiniz. Rakibi geri çıkarmak için gayet yeterli olacaktır zaten. Çok zorlamıyorum burayı.
Yeli bana yol göster.
Ee, zaten daha fazla alabileceğimiz bir şey yok. Geri çıkıyorum abi. Evelynn'le beraber yürüyeceğim. on sekiz saniye var Drake'e. Şurada bekleyeceğim. Eğer gelen olursa e, Evelynn'in ağzına bedava ekmek olarak bırakacağım onu.
Daima tetikte.
Ay. Çok kötü oynadım. Çok kötü. Salak gibi hareket etti ama ya. Çok özür dilerim. Benim hatam ama. Çok salak gibi hareket etti orada, <laughs> tutturamadım. Devam abi.
Kötülüğü daha önce de
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle arkaya gideyim, Q atayım yine. Aubameyang. Helal oğlum sana.
Bir emirden ötesini düşün.
Yedi onu bu arada. Çok doğru yere geldin kardeşim. Çok doğru bir yere geldin. Çocuğa üf üf üf. Lan özür dilerim. Lifesteal yapıyormuş. Ben gittim minyonları aldım.
Düşünmenin vakti geldi.
Şu abi, şu, şu, şu. Bir base atalım. Teleportla hemen geri geleceğim. Şunu alalım. Blue'yu alıp hemen oraya teleport atabilirim. Ee, bunun üstüne bir Rabadon zaten. Alamıyoruz ki Rabadon. Ha, alıyor mu? Rabadon mu hiçlik mi ya? Bakayım. Rabadon ya. Büyü direnci kasan kimse yok rakipte. Zaten öyle bir durum da yok. Ee, bottaki büyü nüfuzu gayet yeterli olacaktır şu an.
Bu rüzgar nasıl bir değişim?
Direkt buraya teleport atmak istemiyorum. Ee, zaten bizimkiler çıkacak muhtemelen oradan. Çıkışta ihtiyaçları olursa atabilirim. Hani rakip üstlerine basarsa. Aynen öyle. Hiç gerek yok. Şunu, onu da düşürdü.
Bir yağ.
Tertemiz abi. Bu kuleyi alacağım ben şimdi. Nice. Hemen topa doğru yöneliyorum. Buradan değil tabii ki.
Süzülelim.
Oğlum ne yapıyorsun? Ha, şuradan şöyle gelebilirim. Şuraya bir ward bıraktım. Arkadan şu wave'i pushlayayım hemen. Olaf yaldır küldür gelebilir üstüme.
Yeniden doğacağım.
O şeyi yaşamak istemiyorum tekrar. Çıkıyorum buradan tın tın. Zıplama şeyi var mı? Yok. İnşallah ormanda kimseyle karşılaşmam. Olaf'ın blue'su var. Almak istiyorum da çok da riske gerek yok. Şunu alalım. Bu da yeter bize. Olaf ortadan kayboldu.
Hepimizi birleştiren bir bağ var.
Muhtemelen blue'suna döndü. <clears throat> Devam ediyorum. Aldım bu push'unu. Neler yapıyorsun sen çocuğum ya?
Geçmişten bir tehlike yaklaşıyor.
Y Evelynn oyuncuları da harbiden pislik oluyor ya. yirmi iki kill almış çocuk. Bak. Pislik herif sana.
Ben ne ilkim ne de son olacağım.
Güzel güzel. Eline sağlık Evelynn. Bot da iyi toparladı sayesinde. Ne yapıyorsun oğlum?
Her çarpan.
Nice! Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu tarz içerikleri çekmemi, yani çekmeye devam etmemi istiyorsanız kanalıma abone olun. Yine konuşamadık amına koyayım ya. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoya beğeni atabilir, yorumlarda bunu belirtebilir. Ek olarak da kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Hepinize vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.